Kritik seçimde yurt dışı seçmen sandığa akın etmeye devam ediyor. Özellikle de gençler. Dün akşam oy kullananların sayısı bir milyon iki yüz yirmi yedi bini aştı. Bugün daha da fazla oldu tabii. Son dokuz günün, son günün dokuz Mayıs olduğunu düşünürsek bu hafta sonu yoğunluğun zirveye ulaşmasını bekliyoruz.
Gençleri, gelecek nesilleri düşünerek.
Oyunuzu verin.
Çok zor, zor durumda olan bir amcamız geldi. Ambulansla buraya sedyeyle oyunu kullandı gitti.
Erdoğan'ım, Erdoğan'ım, Recep Tayyip Erdoğan'ım.
Son gün yaklaşıyor. Sandığa ilgi rekor üstüne rekor kırıyor.
İnşallah vatanımız, milletimiz için çok hayırlı olacak.
İHA'lar, SİHA'lar, gemiler, ne bileyim yine bir petrol bulduk.
Daha ileriye gitmek, daha güzel günler yaşamak, ülkemize faydalı olmak için geldik oyumuzu kullanma.
Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nde yedi bin dört yüz, Gence Başkonsolosluğu'nda iki bin iki yüz, Nahçıvan Başkonsolosluğu'nda ise bin üç yüz kırk dokuz olmak üzere toplam on bir bin kırk üç kayıtlı seçmen beş, altı ve yedi Mayıs'ta oylarını kullanabilecek.
Yurt dışında oy kullanma işlemi için dokuz Mayıs son gün.
on dört Mayıs seçimlerine Almanya'daki genç nüfusunda yoğun ilgisi bulunuyor. Yanımda üç yüzler var.
Emirhan, Bedirhan, Batuhan.
on sekiz yaşında olan üç yüzler bugün ilk kez oy kullandı ve onların kendileri gibi genç seçmenlere bir çağrısı var.
Oyunuzu verin.
Ben üç yüzlerin abisi olarak kardeşlerimi oy vermeye teşvik ettim. Biz oylarımızı kullandık. Vatana, millete hayırlı olsun.
Özellikle genç seçmenin ilgisi yükselişte. Atılan oy sayısı dört Mayıs saat yirmi iki itibarıyla bir milyon iki yüz yirmi yedi bini aştı.
Yaklaşık yüz kilometre öteden geldik. İşimizi de bıraktık ailecek.
Oy kullanırken ne düşündün? Aklına ne geldi mesela?
yirmi sene öncesiyle bugünkü durumu kıyasladım. Yetti zaten.
Ne kucaklarındaki bebekleri ne de hastalıkları engel oldu onlara.
Çok ağır hasta olan bir amcamız, çok zor, zor durumda olan bir amcamız geldi. Ambulansla buraya sedyeyle oyunu kullandı gitti. Ben herkesi e, buraya oy vermeye davet ediyorum.
Fransa'da ise yüz otuz binden fazla seçmen sandığa gitti. Hafta sonu sandıklarda büyük yoğunluk bekleniyor. Bu nedenle Yüksek Seçim Kurulu sandık sayısını artırdı.
Asıl yoğunluğunsa hafta sonu yaşanması bekleniyor.
İran'daki oy verme işlemleri bu sabah başladı ve işlemler üç gün daha devam edecek.
Her şey yolunda, çok e, rahat ve e, huzurlu bir ortam var.
T C kimlik numaralı kimlik belgelerinin olması gerekiyor.
İnşallah ülkemiz için en iyi şekilde sonuç ortaya çıkar.
Neden siz bu kadar kalabalıksınız? Ben şimdi burada röportaj yapmaya çalışıyorum.
Biz vatani görevimizi yapmaya geldik bugün ve oyumuzu kullandık.
Seçimin belki de en sempatik röportajı ise Londra'da yaşayan minik Rengin'den geldi.
Mikrofonu uzatalım beyefendi.
Yani <laughs> siz şu anda ne yapıyorsunuz? Hani yani ben küçüklerle sormak istemiyorum, biraz korkuyorum.